Selamlar Pokemon Unite'çi arkadaşlar. Pokemon Unite'ın ikinci yıl dönümüyle karşınızdayım. Oyuna bir sürü etkinlikler geldi ikinci yıl dönümüne özel. Onları göstereceğim ve bir tane dereceli maç atacağım. Şöyle ikinci yıl dönümü pastası hediyelerimiz. Çıkartmalar gelmiş profil için. Bir sürü bilet falan, eşya güçlendirici. Bunları hızlı hızlı alayım. Başka bir çıkartma bu da. Yıl dönümü şapkası. Şu an durmadan tıklıyorum olabildiğince. Hızlı hızlı hemen bitireyim. Ve pasta iyice büyüyor bütün ödülleri aldığımızda. beş bin yirmi beş puan yapmışım şimdilik. altı bine kadarmış zaten. Böyle sırf ödüller veriyor. Yıl dönümü hediyesi. Bu da pastanın puanını yükselten ödüllerdenmiş. Hepsini alayım şöyle. Mewtwo X ve Mewtwo Y gelmişti oyuna. Bunu da zar etkinliğiyle bedava alabiliyoruz. altı kare dedi, tamam. İkinci yol. Böyle kutucuk görevleri ya var. Görevleri yapa yapa devam ediyoruz. Bu da ikinci yıl hatırası Pokemon Unite'ın. Kaydedeyim bunu. Sonra böyle bir etkinlik gelmişti. Bedavadan arkadaşlar böyle Pikachu set olsun, Cinderace'in kostümü olsun, bunları alabiliyoruz. Tabi birazcık şans işi ama. Mesela dört puan yaptım Pikachu'nun denemeliğini. Her gün yenileniyor tabi bu. Onun dışında profile girip şu yıl dönümü çıkartmalarını ekleyeyim. Öyle yapayım.
Tam Absol'ın üstüne ekliyorum. Şapkayı <laughs> yakıştı, güzel oldu. Pasta içinde şey yapayım. Şu kılıcı çıkartayım. Şuraya da pasta koyayım. <laughs> Kendi kafamın üstüne. İyi, güzel oldu, böyle kalsın. Kutlu olsun ikinci yıl dönümümüz arkadaşlar oyunda. Oyun bayağı değişti yani. Bayağı yeni yeni şeyler geldi. Sonra Zesiye'nin şey gelmiş. Mücadele bileti ödülü gelmiş. Böyle kaptan tarzı falan bir sürü şeyler veriyor. Ödülleri kontrol et yapayım. Böyle verdiği bütün ödülleri. Sonra kaptan tarzı kıyafetlerinin renkli halleri de var. Onları da veriyorlar. Bu güzelmiş. Açık mor üst ve alt diyor şöyle. Bütün ödülleri göstereyim buranın da. Greedent'ın kostümü. Kaptan tarzı başlık diyor. Çıkartma. Çerçeve, merçeve her zaman gibi aynı. Kontak, göz lensi falan. Oyuna tabi bir sürü yeni yeni şeyler de geldi. Güzelmiş Zesiye'nin bu kostümü de. Bu kadar arkadaşlar bütün ödülleri. Bayağı ödül seviyesini de yükseltmişler bu arada. Yeni fark ediyorum. Şimdi bir Unite maçına girelim. Dereceli gene Absol'la her zamanki gibi. Güzel bir maç atalım ikinci yıl dönümüne özel. Ben direkt aldım Absol'ımı. Şu kaşif tarzı kostümüyle gireceğim. Maç hazırlığı, kritik amblemler kullanıyorum arkadaşlar. Ha, yarım kalmış zaten. Onda sekiz diyor, iki tanesini çıkartmışım. Neyse bu kalsın. Şu an gene kritik daha iyi. Eksik olsa tabii. Maç eşyalarından hızlı gol. Eldeki eşyalar aynı. İki tane kritik eşyası, bir de skor kalkanı. Bakalım nasıl bir maç olacak.
İyi bir support, bir all-rounder, bir attacker, iki tane speedster giriyoruz maça. Rakipte de bir defender, iki all-rounder, iki tane de attacker var. Eh, iki takım da değişik. Böyle de profillere de bakabiliyoruz tabi bu yeni gelen sistemle. Ben gene bildiğimden vazgeçmeyeyim tabi. Alayım yeteneklerimi. Ortayı bana verecekler mi acaba? Yo, Scyther geldi, salmayacakmış mıydı? Neyse salmasın. Yukarı gideyim ben de o zaman. Ya da hayır, gitmeyeceğim. Hep biz mi salacağız arkadaşlar? Yeter be. Herkese salıyoruz salıyoruz. Midi de ne oluyor? Sanki oyunu mu taşıyorlar? Saldırı ağırlığı almadım. O yüzden skor basmam pek önemli değil. Aha Mewtwo. Azıcık bir canı kalmış. Bu Mewtwo'yu alır mıyım? Tamamdır. Bayağı bir hasar yedik ya, neyse. Ölmedik ya sonuçta. Hiç zorlamayayım ya, ben kasılayım birazcık. Daha beş bile olamamışım. Malum solo oyuncusuyuz. Solo olmak çok zor her zaman. Şu beriyi yiyeyim, tamamdır. Gece kesiği takip. Takiple oynayacağım ya bu el. Hep gece kesiyle oynadım. Tabi birazcık şans işi bu arkadaşlar. Kritik vurursanız, rakibi tekliyorsanız, vuramazsanız siz tek yiyorsunuz. Crust'la da işlemiyor ki tabi kritik.
Şu hasarı gördünüz mü, şu hasarı? Adamın yaptığı bir şey yok. Sırf bana yetenekleriyle vuruyor. Pat, bitti. Ya yetenekle vurmak bir de zor olsa bari. Zor da değil. Çocuk oyuncu arkadaş. Ya oyunun artısından çok eksisi var. Ama oynuyoruz işte. Ani yumruk. Hadi bir de ani yumruk alayım bu maç. Yaklaşamıyorum bile adamların yanına ya. Neyse ben kasılmaya devam edeyim. Hiç kill de alamadık. Çok geri düştük bu el maalesef. bir sıfır gidiyormuşum. Bir kill almışız. Aldığım kill'i bile unutuyorum ya. Oyun artık o dereceye getirdi bizi. Mewtwo var arkadaşlar. Ha, boşa ulti kullandı şey. Crustle. Yapma be. beş kişiler ya. Ne ara beraber oldunuz hepiniz beş kişi. Çok kötü pusuya düşürdüler beni orada. Ultimi de atamadım. Ataydım bir kişiyi çıkartırdım en azından. Süper.
Blissey, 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 koru beni Blissey. İşte muazzam bir şekilde kaçtım. Speedster oynayacaksanız böyle oynayacaksınız işte arkadaşlar. İyi, az çok kasılabildim. Ben bir base atayım ya. Şuradan aşağıya gideyim. Bu Unite hareketimi de kullanmayayım. Rayquaza gelecek, ona saklarım. Bu Mewtwo'yu alır mıyız? Aldık. Bu karaktere bakar mısın ya? Canımın yarısını aldı adam. Bir iki vuruşta. Oyunun en güçlü karakterleri açık ara. Mewtwo X ile Y. Bu da çıktı. Bu kadar. İşte kritik vurdunuz mu böyle tek atıyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Crustl'ın hasarını yedim ama base'e gittim. Mewtwo da durmadan ulti atıyor. Bir tanesi bile isabet etmedi bana ya. <laughs> Ne bahtsız adammış arkadaş. <laughs> Yazık oldu Mewtwo'ya. Şunları da alır mıyız acaba? Bu Chandelure alır bizi. Tüh, keşke ultini kullanmasaydın ya Blissey. Nerede? Yok oldu adam. Ben base atayım gene canı fullleyeyim. Aynen aynen skor basmayı düşündüm de şimdi yok ya, can fullleyeceğim. Oyun Rayquaza oyunu çünkü arkadaşlar, yani Rayquaza yalan kazanıyor. Çok dikkatli oynamamız lazım. Bak herkes dağınık dağınık geziyor. Böyle yaparlarsa işimiz zor, yetişemiyoruz diyor. Almamız lazım abi bizim o Rayquaza'yı. Ben şuradan girsem çıkartır mıyım bir A D C'yi? Tamam. Birini çıkarttım. Rakipler de bizimkileri çıkartıyor. Hayır hayır. Son anda, of. Son anda ya. Ölmeden kurtuldum. İyi iyi, ölmeden kurtuldum. Tabi bu adam beni öldürür. Burada. Mewtwo gene az kaldın. Aha yandık, Rayquaza gitti. Yapma be.
Ta otuz beş kırk saniye yeniden doğma süresi verdi ya. otuz beş kırk nedir arkadaş? Zaten maç on dakikalık. Maalesef bu maçta solo oyuncuların çektiği çile maçı oldu maalesef. Ya da Rayquaza ne kadar dengesiz oldu. Ya yapacak bir şey yok tabii arkadaşlar. Ya böyle olmasına rağmen oynuyoruz oyunu. Kabahat bizde. Neyse en azından kill alayım, birkaç adamı keseyim. Öyle zevkini çıkartayım ben de oyunu. Ya, yapamıyoruz ki bir şey ya. Boş. Ne yaparsak yapalım boş. Öyle bir fark attılar ki bir de bize. Bayağı kötü yenildik ama olsun. İkinci yıl dönümüne özel bir maçtı bu. Vay be, iki yüz doksan altıya dokuz yüz otuz bir. altmış üç puan vermiş ya oyun bana, maç puanı. Nasıl verir o kadar? Sırf on iki bastım diye sanırım. on kill almışım ama halbuki. Oyun skorları da tabii benimsiyor, şey yapıyor. elli iki bin hasar vermişim, kırk üç bin hasar yemişim. Performansım böyleymiş. Her zaman kazanacağız diye bir şey yok zaten. Elbet kaybettiğimiz maçlar da olacak. Bu da böyle ikinci yıl dönümüne özel bir maçtı. Dilerim ki daha nice yıl dönümlerinde <clears throat> böyle güzel şeylerle karşılaşırız. Tabii oyunda daha dengeli olsa daha güzel olur. İzleyenlere teşekkür ederim. Pokemon Unite'da yeni yıl dönümümüz kutlu olsun arkadaşlar.